Allah'ım ya Rabbim gitti. Kankam. Gel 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 buradasın.
I need a weapon.
Ha, üstte misin? Bir dakika. Abi, aha. Algılarım bozdu herif 2 dakikada ya. Kanka başka yok muydu? Luton da alsaydı. E atla artık. Hadi. Şöyle arkadaşı bir hediye verelim. Aa, 5 dakika sonra değiştirebiliyorum. <laughs> Neyse. Ona hediyem olsun.
There can only be one winner.
İstemişti zaten abi.
Let's go.
Kullansın. Oğlum ne oluyor lan? Kanka ben alacaktım onu ya. Bug'a girdim. What the fuck ya.
7 numara. Senin ateş etme animasyonun kaç seninki?
E canım.
Ateş etme animasyonu.
Kanka bilmiyorum ki ayarlarım kaç. Bayağı uğraşıp ayarlamıştım onları.
Retreat.
Düşükte ama yüksekte değil.
Hı.
Tamam kanka öldü adam, sakin.
Retreat.
Mesela şey ya ben bu arasında kaldım da
Bir dakika.
bitirmeye çalışıyorum.
Döneceğim sana.
3 numara sen gel 3 numara.
Bu adam nereye kayboldu? Ha burada. Önümde.
Ben bilmiyorum ki.
Önümde önümde.
Seni tek bitirmesin dikkatli ol.
Yok yok bitiremez.
3 numara sen kit var mı sende? Helal be. Teşekkürler.
Let's go. Charge!
Aa, Firavun en sevdiğim bir şey ya.
Sağdan ses aldım.
Geliyorum. Ya kaskım yok.
Of. Oğlum diyorum burada bir yerde bir ses var. Devam var aşağıda. Altımda abi. Beni görün. Rushlıyor, beni görün. Çok güzelsiniz. Tamam. Yok yok. Temiz.
Enemies ahead.
Geliyorum.
Enemies ahead.
Bu bayıldı bayıldı. Bana göre.
No.
Ha, bayılmamış.
Harika. Çok güzel. Uzi sıkan var. Drop'un orada.
Adama bak ya. Tamam, 3x buldum, 4x aldım. Nerede?
Bir drop'ta da adam var bu arada. O uzak sıktı biri çünkü.
Ya abi.
Tamamdır. Devam edebiliriz. Önümüze drop attı.
Gideriz onu.
Enemies ahead.
Araç geçti değil mi oradan? Ben yanlış görmedim.
Okay.
Drop'a gidiyorlar kesin.
Şunda karmar yok mu ya?
Abi şurada araba var.
Marked a location.
Alalım arabayı. Güzel kullanan biri kullansın.
Drop. Burada durursan iyi olur. Araba var.
Adamlar durmuş.
Dur arkada.
Yok ya, orası duracak yer değil ya. 2 numara sen de gel kanka.
Bomba atıyor.
Orası duracak yer değil ya.
Kalk kaldırın. Rushlayacak çünkü.
2 numara sen gel kanka. Dikkatli ol ama. Gel gel gel, ben öleceğim gel. 2 numara bir şey olmaz, gel sisle gel.
2 numara gelebilirsin.
3 numara sen bana gelsene. Ya 2 numara gel diyoruz ya.
Kaldırmadı mı gerçekten gelip? Temiz.
Ya bu botları öldük ya. 3 numara durmasaydı var ya kurtulmuştuk ya.
Bir AVM atıyordu. Onu ben istiyorum abi. Hangisi atıyordu ya, bulamadım.
Enemies ahead.
Neyse boş ver, yürüyün devam ya.
Enemies ahead.
Oğlum nasıl bir spreydi o?
Araba durunca ben ters yönden indim ha. Ben ters yönden indim, beni bitirecek.
Çok güzel.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Onlar oradan çıkış yok. Kaldır abi.
Enemies ahead.
Yok. Aa burada. Temiz. Kim bombalıyordu artık? Bir kişi kaldı abi. Kalkın ayağa. Neden yatıyorsunuz?
Buldun mu?
Enemies ahead. No. Enemies ahead. Enemies ahead.
Okey okey gidiyorum. Bas.
Enemies ahead.
Evin içinde burada sağda.
Enemies ahead.
Oo beni düşürdü. Buraya gelin. Bombaya düştüm ya.
3 numara kaldır, 3 numara kaldır.
3 numara bana gel. 3 numara bana gel. Kankacığım bana ha.
Oha ya. Abi deli.
Atladı arkaya. Helal olsun 3 numara. Efsane düştük bombaya.